Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün PROMCPE Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün PROMCPE Hunger Games'in e, dört olması gibi dördüncü bölümünü dördüncü bölümünü oynuyoruz. Prens Island mapsındayız. Prens Island artık nasıl diyorsa yani konuşamıyorum amına. Rotam nedir? Rotama gideceğim mi? Evet, rotama gideceğim. Arkadaşlar arkadan ses gelebilir. Efe sen adamın dibisin. Adamın dibisin. Bak sen adamın dibisin. Bana bir şey yapmazsın sen. Ama ben yapamam. Bunu yapamam, ben yapamam. Git amına. İki Hunger Games videosunu iki önce çekmişim ama kalmış. Amınıza koydum oğlum. Amınıza koydum oğlum. Amınıza koydum oğlum. Ananızı siktim oğlum. Siktim ananızı. Siktim. <laughs> Arkadaşlar üç dakikaya bir. Şimdi e, otuz saniye Minecraft maçı bitebilir. Geliyoruz, geliyoruz. Ananı gel. Allah hack hack hack. Vallahi hack, fiba hack. Puzu hack. Ay ananı sikem. Oğlum, oğlum kızlar evine. Hayırdır basın. Hayırdır basın. Hayırdır basın. Hop amına. Yi yi yi. Sis sis sis. Hayırdır oğlum sen. Şimdi hop amına siktim amını. Bunu da sikeyim iki dakikaya. Ne yapıyorsun lan sen? Hayırdır basın. Hop. Bunu al. Oyunun en güçlüsü sanırım benim, evet. Bunu alalım. Götü yemez şimdi hiç kimsenin yemeği. Yani Efecan kardeşimiz kesiyorum. Buradan çok özür diliyorum. Diliyorum. Video izliyorsa bunu alalım. Debi e, şimdi Fry'dan oldu. Ananı!
Arkadaşlar çok kızdım. Vallahi billahi sikeceğim seni. İtem neden atıyorsun oğlum? Vallahi bu, bu bana zorluk çıkaracak gibime geliyor. O yüzden bunu hemen keseyim. Efecan kardeşimiz bu da arkadan geliyor. Orospu çocuğu. Orospunun biri de bu. Buraya. Hop. Bunu kestim. Çok kolay oldu. Şimdi arkadaşlar bunu da keseyim. iki dakikaya. Arka plandan ses geliyor. Özür dilerim. <laughs> Büyük annem geldi. Sikeceğim bunu. Efecan nerede? Efecan sanırım yukarı kalktı. Efecan A F K'dan kalktı mı? O buradan Fire'ın çıkması benim için çok iyi oldu ve bunu da videoda ilk kazanma. Ananı sikeyim. <laughs> Arkadaşlar aslında çok kazanıyorum ama bu olduğumu, e, olduğumu iddia etmiyorum ama neyse arkadaşlar. Fuck you falan. Videoda uzun olacak gibime geliyor, atacağım. Yoksa aa, evet, Efecan yüksekten düştü gibime geliyor. G G. Arkadaşlar ben de bana geliyor, o yüzden e, videoyu durduracağım. Şimdi bir dakika. Neyse arkadaşlar, bu bölümden de bu kadar e, bug oldu. Abone olmayı ve e, like atmayı unutmayın.